Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar, mutlu haftalar hepimize, kolaylık, neşe ve ihtişam içinde neler mümkün? Yepyeni bir hafta, yepyeni seçimler, yepyeni gün. Bugünün olasılıkları, sürprizleri, hediyeleri nelerdir hepimiz için? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Bugün ne kadar kolaylık olabilirsin kendine? Bugün işinde ne kadar kolaylığı talep edebilirsin, alıp kabul edebilirsin? Bugün yaşamında ne kadar neşeye izin verebilirsin ve alıp kabul edebilirsin? Gerçekte olduğumuz o muhteşemlik olmaya devam etmemiz için, bunu çoğaltmamız için neler mümkün?